Necla.
Aman adı da pek güzelmiş, sen hiç merak etme, ben gider onu isterim oğlum.
Sahi mi anne?
Tabii.
İste onu anne bana, iste.
Ah sen üzülme.
Buyurun efendim.
Ah çok teşekkür ederim, elinize sağlık, zahmetler ettiniz.
Rica ederim efendim. Buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah. Buyurun efendim.
Ne o?
Kahve.
Ben kahve içmem. Gazoz var mı teyze, gazoz?
Maalesef yok.
Gazozu pek sever de teyzesi.
Severim tabii. Kapaklarını da biriktiriyorum.
Öyle mi?
Ya.
Ah hanımefendiciğim, met etmek gibi olmasın ama oğlum bir tanedir, pırlanta gibidir maşallah.
Tosun, çalma.
Heh.
Ay yapma anne, çalma.
Kız bırak, ne isterse yapsın. Hiç değilse çocuğu burada rahat bırak.
Sana ne oluyor be, çalacağım işte.
Çal çocuğum çal da marifetini göster.
Fakat öyle sanıyorum ki kızım Necla evlenmeyi düşünmüyor.
Olabilir efendim ama biz kendisiyle görüşsek daha iyi olur.
Değil mi ya?
<laughs>
<laughs>
Ne zaman geleceği de belli olmaz.
Aa, ne beis var efendim, bekleriz. Vallahi size bir şey söyleyeyim mi hanımefendiciğim, bizim bütün derdimiz helal süt emmiş bir kızdı. Oğlum onu gitmiş, mektepte görmüş, sevmiş, beğenmiş. Bize söyledi, biz de kalkıp istemeye geldik.
Ya.
Sizi rahatsız ettik hanımefendiciğim, değil mi?
Anne, anne. <laughs>
<laughs>
Ay, anne! Anne, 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 bak, bak, bak! Bak ne çaldım, duydun mu? Dinle bak, bak! Duydun mu anne ne çaldım bak ya!
Ah yavrucuğum, ah maşallah yavrum! Ah ah, görüyor musunuz ne güzel neler çalıyor, çıktık açık alınza! Ah hanımefendi, bilemezsiniz, bu küçükken konservatuvara verecektik. Fakat sınıf tutturamadı, çok üstün buldular, bu hale geldi. Ah yavrucuğum, maşallah sana! Hanımefendiciğim, böyle bir çocuk nerede bulunur, söyleyin, nerede bulunur?
Tosun Bey oğlumuz ne iş yapıyorlar acaba?
Vallahi şimdilik çalışmıyor. Gönlüne göre bir iş bulunca çalışır elbet.
Ya, askerden döndükten sonra bir sürü firmalar ona iş teklifinde bulundular ama o hiçbirisini beğenmedi.
<laughs> Ya.
Tabii günün birinde gönlüne göre bir iş bulursa çalışacak elbet. <laughs>
Öyle mi? Demek şu anda çalışmıyor. Ah, Necla da geldi.
Ya.
Hoş geldiniz.
Ah, sen de hoş geldin yavrum. Pek de güzelmişsin maşallah. Seni oğlumuza istemeye geldik. Necla!
Sen ha? Anne, ne oluyor burada?
Hanımefendiler oğulları için sana görücü gelmişler.
Görücü mü gelmişler?
Ah, seni görür görmez oğlum aşık olmuş değil mi Nevin?
Ya.
Aa, bu kadarı fazla artık. Bakın hanımefendi, çocuğunuzu alın derhal defolun buradan, yoksa polis çağıracağım.
Aman evladım, ne yapıyorsun?
Karışma anne.
Aa, ne oluyorsun ayol, biz doğru dürüst gelip seni istiyoruz bu sabahın aman bak anne.
Hayır, ben kızım, gelme! Gelme üstüme! Dokunma bana! Dokunma!
Bırak ay, haddini bildirin. Benim aslan gibi oğlum, kimi
Ay hanımefendi.
Bir dakika, bir dakika.
istesem alırım. O istedi diye geldik, yoksa ben seni beğendim mi zannediyorsun?
Anneciğim,
Dokunma
Bak oğlum,
ben aldım.
bana!
aman Senin yüzünden zaten.
Evladım ne yapıyorsun? Çok
Ay yeter, yeter artık, çıkın kavganızı dışarıda yapın. İstemiyorum sizi, defolun, defolun, dokunma! Çek ellerini üstümden, dokunma bana! Defolun diyorum size, defolun! Oh be!
Merhaba karıcığım. Kolay gelsin Valide Hanım.
Ah, hoş geldin Ramazan.
İti an çomağı hazırla. Pijamasını elimize tuttuk ya, herif kapıda dineldi. Kolaysa başına gelsin.
İyi adam pijamasının üstüne gelir Valide Hanım. <laughs>
Hoş geldin.
Gel, gel seni bir öpeyim yavrum benim.
Ay yapma.
Kayınpeder nerede?
İçeride, o da seni bekliyor.
Ay o da beni mi bekliyor?
Baba! Baba!
Peder Bey!
Baba!
Geldim, geldim.
Baba!
Geldim damat.
Hadi hadi çabuk ol hadi.
Neredesin be? Çok beklettin beni.
Ah.
Hadi.
Ha?
Heh.
Akşam olmadan gidip şu arabayı alalım.
Alalım, alalım. Sen parayı aldın mı yanına?
Sen merak etme, hepsi hazır.
Ramazan, fazla
Yürü.
Yahu itme
geç kalmayın,
Hadi yürü.
be itme.
tamam mı?
Eyvallah.
Amanın dostlar yetişin! Yetişin dostlar, yangın var yangın!
O ne?
Yetişin! Asiye Hanım! Aman! Aman!
Ne var komşum, ne oldu?
Asiye Hanım! Yangın var yangın Asiye Hanım, yetişin yetişin!
Aa.
Ah ya!
Neresi yanıyor?
Oduncu Mahmut Efendi'nin kümesi tutuşmuş ya!
Vah zavallı adam!
Galiba Tosun da içindeydi! Ah, bebek Tosunum yanıyor!
Damatı fırla, damatı fırla.
Tosunum yanıyor, yetişin!
Söndür. Ya yangını söndür. Tosun yangının içineymiş.
Ulan Tosun, bugün sırası mıydı be?
Necla! Senin için ölüyorum Necla! Ölüyorum işte senin için!
Ay yavrum, dostlar yetişin, oğlum gidiyor, oğlum!
Aman Allah'ım! Dur dur, heyecanlanma, yardım edeyim kayınvalideciğim.
Ah yavrum!
Yanımda tutuyorsun, sana yardım ediyorum.
Ah yavrum!
Gel bakalım, inşallah bir şey olmamıştır, gel.
Çabuk gelin, çabuk suyu yetiştirin, hadi hadi!
Gel. Ah Tosun, Tosun bir şey yok değil mi evladım?
Benim kümesim yandı, tavuklarım yandı.
Kardeşim ben, burada çocuk ölümden dönüyor, sen orada
Parasını kimden alacağım ben? Ben paramı isterim, tavukların parasını isterim.
Ama şimdi parana da sana da başlatma!
Kim verecek paramı benim?
Hadi!
Susun, susun, susun be! Susun diyorum size, susun be!
Gidelim başıma gel.
Eğer bu işi mahkemeye düşmeden aranızda halletmek istiyorsanız anlaşın, olsun bitsin, tamam mı?
Ha, anlaşalım komiserciğim.
Ha, sen kaç para istiyorsun?
10.000 lira istiyorum komiser bey.
Ne?
Tavuklarım yandı, kümesim yandı. 10.000 lira yeter.
Yahu kardeşim sende insaf yok mu? 10.000 lira olur mu?
Tabii kardeşim, kümesim yandı, tavuklarım yandı.
Alt tarafı yanan bir kümes.
Doğru ya, sende insaf yok mu?
Allah!
Tabii 10.000 lira.
Benim de çocuğum ölecekti.
Bana ne canım, Allah Allah.
Biraz merhamet edin.
Bana karışmayın siz, siz karışmayın. Biz onunla anlaşacağız, siz karışmayın.
Kadınlar dört çocukla biz erkek erkeğe konuşalım bu meseleyi aramızda.
Hey susun! Susun be! Susun diyorum size, susun be! Susun! Ben aranızı bulayım. 7500 lira ver olsun bitsin. Sen de fazla ısrar etme, 7500 liraya razı ol bakayım hadi.
Peki komiser bey, versin.
Hadi damat, hadi
Hadi,
Ver
yavrum.
hadi ver, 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 ver.
7500'ü.
Allah cezanı versin! Ulan sen ne malmışsın? Yaktın beni be!
Hadi oradan, asıl yanan benim
Hadi ver damat ver.
Araba paraları gidiyor.
oğlum.
Uzatma da ver hadi, ver damat ver, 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 hadi ver.
1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000...
Aslan enişte merak etme, öderiz paralarını.
Ulan seni...
Enişte, enişte!
Dur kaçma!
Enişte!
Ulan kaçma artık, elimden kurtulamazsın he! Sen benim başımın belası mısın ulan? Sen benim hayatıma mı kastedeceksin he? Artık, artık, artık dokunmayın beni! Yaşatmam seni! Ya sen gebereceksin ya ben gebereceğim!
Vurma be! Vurma be! Bak ödeyeceğim, ödeyeceğim paranı ben senin. Vallahi ödeyeceğim, bir görürsün bak.
Ulan sen kaç paralık adamsın da ödeyeceksin? O kümes için tam 7500 lira saydım!
Öder, öder, öder.
O parayı temin etmek için de karımın bileziklerini sattım!
Ne? Ne? Benim bileziklerimi mi sattım dedin?
Sattım!
Doğru söyle, doğru söyle.
Gel buraya, gel!
Kız doğru söyle. Sattı mı peki?